Şahane, şahane. <laughs> Fevkinden de âlâ.
Bu ne yazmış?
Hüseyin Kenan'ın geçmişine, babasına sahip çıktığını. Vallahi bravo. Hepsi övgüyle bahsediyor.
Hı hı.
Bu olay ününe ün kattı Kenan.
İnşallah sizin oylarınızı da arttırır.
<laughs> Sana bir zarar gelmeden olay kapandı ya, bu yeter bana.
Geldiler, geldiler.
Ah, ne çabuk.
Çok erken gittiler. Sıra falan da beklemediler tabii.
Hoş geldiniz. Alayım çantanızı.
Ben iyiyim, ona yardım et kızım, olur mu?
Tamam. Leyla Hanım, hadi buyurun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Gel otur anneciğim.
Otururuz oğlum, dur. Önce müjdeyi verelim. Gözümüz aydın abi. Doktorun tahmini doğruymuş. Dede oluyorsun.
Öyle mi?
Tebrik ederim.
Hayırlı olsun.
Abi.
Hayırlısı. <clears throat> Öp bakayım elimi.
Leyla.
Hadi bakalım. Bundan sonra da aklını başına topla. Kendine de dikkat et. Saib Paşa'nın torununu doğuracaksın. Ona göre davran. Tamam mı? Tamam mı dedim.
Leyla.
Sana bir şey sordum.
Çocuğu isteyip istemediğimi sormadınız ama.
Ne? Ne diyorsun sen? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne demek isteyip istememek? O benim torunum. Anladın mı? Saib Paşa'nın torunu. Bak vallahi bir numara çevirirsen, o bebeğe bir zarar gelirse seni mahvederim. Seni de aileni de. Eğer torunuma bir şey olursa kökünüzü kazırım. Hepinizin.
Günaydın.
Günaydın.
Gel abi.
Günaydın.
Tam zamanında kaçıyorsun. Ortam iyice gerildi.
Bugünün olayı da bu. Pek büyümese bari.
Günaydın.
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 Yolculuk nereye?
Bu sefer İstanbul'a.
Gidiyor musunuz?
Cevat gidiyor. Ben buradayım.
Heh, aman iyi. Daha doyamamıştık size. Ah hay Allah. Veysel de İstanbul'a gitti. Bilseydik beraber çıkardınız.
Benim vapuruma daha var. Neyse, hadi kaçtım ben.
Tamam. İyi yolculuklar.
Görüşmek üzere.
Hadi güle güle. İyi yolculuklar.
Görüşmek üzere.
Gözünüz arkada kalmasın. Ben sanatçınıza bakarım. <laughs> Ah. Hop. Hadi Allah kavuştursun.
Sağ olun.
Hani sizli bizi konuşmayacaktık? Yalnız Kenan, rahat ol. Bak Melek teyze de uzakta, duymaz nasıl olsa. Oo, görmedi bile. Dalmış. Yazık, dün olanlara üzülüyor değil mi? Meraktan öldüm. Hadi sahile gel benimle. Hem olanları anlatırsın.
Ben Şemi dedeye gideceğim.
Hmm. Ne yapacaksın o kaçığın yanında?
O benim için çok değerlidir.
Ay, affedersin. E hadi yürüyelim o zaman. Belki yolda fikrin değişir.
Olur.
Aa, Nazım, hoş geldin. Nazım, hoş geldin.
Ya hoş bulduk yenge, öpeyim.
Aa, aa, ben o kadar yaşlı mıyım?
İzne çıkmış. Ailesine gitmeden önce koşa koşa buraya gelmiş. Ha?
Nişanlına hoş geldin desene.
Hoş geldiniz.
Bırak resmiyeti bırak. Yabancın mı o senin?
Aç mısın oğlum? Lamia, bir şeyler hazırla, yoldan geldi çocuk.
Yok, zahmet etmesin. İnince yedim ben.
Otur o zaman. Gel, rahat ol. Bir kahve içelim.
Ee, anlat bakalım nasıl gidiyor askerlik? Kışlada hayat nasıl?
İlahi Şükrü. Çocuk bizi mi görmeye geldi Lamia'yı mı?
Doğru ya. Lamia. Gel otur kızım. Nazım'ın seninle konuşacakları vardır.
Amca, oturmasak da, yani iznin olursa biraz dolaşsak.
E, dolaşın dolaşın. Yalnız kalmak ister çocuklar.
Yok istemem.
Hadi al nişanlını bağları gezdir.
Abla ilacını getireyim mi ben?
İyiyim ben Lamia. Aa, yabanilik yapma canım.
Hadi.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, güle güle.
Bırak oğlum şunu, nereye götürüyorsun? Bırak. Heh. Nazım. Geç kalma.
Hı hı.
İnsan gelmeden bir telefon açar. Tam hödük ayol bu.
Ne var? Sürpriz yapmış işte çocuk.
Aman ne çocuk ne çocuk.
Biliyor musun? Eskiden Veysel böyle İstanbul'a gidince ben de takılırdım peşine. Burada yalnız sıkılıyordum tabii. Artık onun yanında daha çok sıkılıyorum. Ay gidince bayram ediyorum valla, ne yapayım? Şimdi ne güzel, oh yarına kadar rahatım.
Ee, ben buradan ayrılıyorum.
Aa, lafa tutup sabaha geçireyim dedim ama olmadı. Yani seni kandırıp kumsala götüremedim ya. Yuh olsun.
Görüşürüz.
Belki sonra gelirsin.
Belki.
Belki. Kesin geleceksin.
Hiç konuşmuyorsun. Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Otobüste uyumuşum, boynum tutulmuş bir tek. Onun dışında iyiyim çok şükür.
Geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya nişanlım değil misin sen? Öpeceğim.
Seni amcama söyleyeceğim.
Dur gitme kız. Tamam. Yapmayacağım bir daha, tamam. Ya. Vallahi yapmayacağım bir daha. Söz. Gitme.
Hele bir yap. Vallahi fena yaparım.
Çocuğumuz olacak, daha birbirimizi tebrik etmedik. Kes ağlamayı da kabullenmeye bak. Bir ömür beraberiz Leyla. Biz ayrılamayız. Biz ayrılamayız.
Gel.
Şafak üç yüz on iki. Tezkereyi alınca hemen kıyarız nikahı. Teyzemin bir evi var İzmir'de. Üç katlı. Girişte biz oturacağız. Yani evimiz hazır. Eniştemin de çevresi geniş. Ya fabrikada falan bir iş bulur. O olmazsa Şükrü amcam bulur. O ayarlar bir şey. Ya ben çalışkan adamım. Sigortalı olduktan sonra ne iş olsa yaparım. Yani ekmeğimi taştan çıkarır, seni rahat ettiririm. Elin çocuklarına, elin yuvasına bakacağına kendi yuvana, kendi çocuklarına bakarsın. Ne oldu? Sen gülüyormuşsun kız.
Ney?
Ne ne?
Şemi'de de ney çalıyor? Gel gidip dinleyelim.
Ne koşturup duruyorsun? Şey, bu o şey değil mi? Hani şey.
Hüseyin Kenan.
Evet o. A, merhabalar abi.
Kim gelmiş? Ah, Lamia'ymış. Gel kızım, gel.
Rahatsız etmeseydik.
Gel kızım, gel.
Geçin şöyle.
Merhaba.
Hoş geldiniz çocuklar. Oturun. Oturun. Oturun hadi.
E arkadaşını tanıştırmayacak mısın bizimle?
Ee, siz tanışıyor musunuz?
Hı hı. Bu Nazım.
Lamia'nın nişanlısıyım.
Ne? Sen nişanlı mısın?
Tezkereden sonra evleneceğiz inşallah.
Ya daha yaşınız ne, başınız ne?
yirmi iki.
Kuyuya karpuz salmıştım. Soğuk soğuk iyi gider.
Zahmet etmeyin, kalkacağız biz.
Vallahi rüyamda görsem inanmazdım. Hüseyin Kenan'la tanıştım.
Ben nişanlı olduğunuza inanamadım.
Niye abi?
Çocuksunuz ikiniz de.
Ben on sekiz yaşındayım.
on sekiz. Tüh, keşke makine olsaydı. Fotoğraf falan çekinirdik. Kışladakiler inanmayacaklar. Vallahi atıyorsun falan diyecekler yani.
Gidelim. Amcam merak eder.
Ya sizin yanınızda var mı bir tane imzalasanız?
Yok.
Hoşça kalın.
Öyle şey oldum ki yani böyle onur duydum abi. Saygılar.
Teşekkür ederim.
Şükrü Bey'in kızı nişanladığını duymuştum ama damat buymuş meğer. Lamia'nın dengi değil. Yazık etmişler.
Nişanlandığına göre Lamia seviyor demek.
Göz görmeden gönül sever mi? Lamia onu ilk defa nişanında gördü.
Buyurun. Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sen de imzalarsan bu iş bitecek.
Ah, imzalayayım.
Hüseyin Kenan basın toplantısı mı yapmış yine?
Hı hı.
Akıllı adam, iyi sıyırmış.
Onunla tanıştım.
Öyle mi?
Hı hı. Büyükada'da.
Ya.
Diyorum ki bu kış bizim sponsorluğumuzda birkaç konser yapabiliriz.
İyi olur. Nasıl olsa imajı da düzeltti.
<laughs> Evet. Ben bu hafta sonu yine galiba kaçacağım buralardan.
Benden mi kaçıyorsun Cavidan?
Ay saçmalama Namık. Babam Büyükada'yı çok sevdi. Belki arazi filan alacak oradan. Ona eşlik edeceğim.
Yine büyük adaya gideceksin yani.
Hı hı. Evet.
Hala bana cevap vermedin ama.
Namık düşünüyorum. Yani evlilik kararı öyle pat diye alınacak bir karar değil.
Çok fazla düşünmedin mi? Artık paniğe kapılıyorum.
Beni sıkıştırma Namık. Çünkü ilk cevabım son cevabım olabilir. Yani bak, kararsızım, tamam mı? Ve ümitlenmeni istemiyorum.
Seni seviyorum Cavidan. Senden vazgeçmeyeceğim.
Alo?
Ayol neredesin sen?
Nimet Hanım?
Benim. Sahile geleceğim dedin belki. Gelmedim, bekledim valla.
Şemi dedenin sohbetine, müziğine bir kaptırdım, her şeyi unuttum. Özür dilerim.
E dün parti de yarım kaldı. Bizi ihmal ediyorsun valla.
Öyle olmadığını biliyorsunuz. Ya dün için ben de çok üzgünüm ama olanları biliyorsunuz.
Ay neyse canım, şaka yapıyorum. Ama dünden bütün mangallık etler duruyor. Gel istersen kaldığımız yerden devam edelim.
Veysel Bey İstanbul'a gitti demiştiniz.
Ee, Veysel yok canım. Biz bize. Aşk olsun. Beni saymıyor musun?
Ne münasebet. Olur mu öyle şey de?
Ya hadi hadi gel hemen. Bak bizim bahçe bu saatte bile gölge. Ben sana buz gibi limonata da yaparım.
Çok teşekkür ederim ama başka zaman. Çalışmam gerekiyor.
Başka zaman çalışsan?
Yok yok. Hem şimdi Veysel Bey yokken de gelmem doğru olmaz.
Ay bak şimdi.
Gerçekten. Nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Sohbet etmeyi ben de çok isterim ama şimdi olmaz.
Sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok.
Teşekkür ederim. Sonra görüşmek üzere.
Peki. Görüşürüz.
Ya niye koşturup duruyorsun?
Eve geldik.
Tamam geldik de girmeden biraz daha konuşalım.
Bak bunun tadı çok güzel.
Ne konuşacağız daha?
Tamam, bundan da koyayım mı?
Sen niye bana böyle ters ters davranıyorsun?
Yo.
Bundan yiyecek misin?
Bak ne diyeceğim. Sana her hafta bir mektup yazarım.
Tamam, şundan vereyim.
Sen de bana yaz, olur mu?
Yemeyeceksen onu niye aldın?
Ne yazacağım?
Tamam, onu soruyorum.
Ne bileyim ben işte, yaz.
Lamia?
Şükrü amca ver ben taşıyayım.
Bırak, aa, hadi geçin geçin.
Ne yaptınız?
Yürüdük geldik.
İyi. Alsaydım elindekileri.
Ben bırakırım.
Ee, düğün tarihini falan konuştunuz mu?
Benim daha bir on ayım var. Sonra geldiğimde gelir gelmez hazırlıklara başlarız.
E hayırlısı. On ay dediğin çabucak geçer. Önümüzdeki yaz gelin edeceğiz hala ya seni?
Kim öle kim kala.
Efendim?
Yok, yok bir şey.
Hmm.
E, ben kalkayım.
Niye oğlum? Ateş almaya mı geldin?
Daha annemlere uğramadım. İznim az bu sefer. Hemen dönmem lazım. Onları da göreyim. Yolum uzun.
Sen bilirsin.
İstemem Şükrü amca, lütfen. Lütfen.
Aa, al bakalım. Bir ihtiyacını harcarsın.
Sağ ol. Hoşça kalın.
Güle güle. Lamia, kalksana, nişanlın gidiyor.
Güle güle.
Annenlere de selam söyle.
Baş üstüne.
Onları da bekliyoruz buraya ha.
İnşallah.
Gelsene sen benimle içeri. Ne oldu?
Ne ne oldu yenge?
Ne soğuk güle güleydi o öyle? Nazım'a niye öyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum ki?
Bana bak, anlamıyormuş gibi yapma. Bak, zaten Nimet'e söylemişsin istemiyorum falan diye. Çok canım sıkıldı.
Vallahi ben öyle bir şey demedim.
Vallahi rezil oluruz el aleme. Nazımlar Şükrü amcanın iyi ahbapları. Bak onu mahcup edersen fena olur.
Biliyorum.
Hem nasıl olsa evleneceksin. Hiç olmazsa bildik biriyle evlen. Sonra başıma kalırsan ne yaparız? Lamia nereye?
Bak üstün kızı yine.
Şaka yaptım ayol. Hiçbir laf söylenmiyor buna da.
Ben evlenmek istemiyorum anneciğim. Evlenmek istemiyorum. Siz ölmeseydiniz böyle olmazdı. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Evlenmek istemiyorum ben.